Mersin'in Akdeniz ilçesi açığında ölü bulunan şişe burunlu yunus incelemeye alındı. Sahil Güvenlik Komutanlığı ekipleri devriye görev sırasında denizdeki bir yunusun hareketsiz olduğunu gördü. Durumun bildirilmesi üzerine bölgeye yönlendirilen Çevre Koruma ve Kontrol Dairesi Başkanlığı ekipleri, öldüğü belirlenen şişe burunlu yunusu tekneyle Çamlıbel Balıkçı Barınağı'na taşıdı. Vinçle karaya çıkarılan 2,5 metrelik ve 400 kilogramlık yunus incelenmesi için Mersin Üniversitesi Deniz Canlıları Müzesi'ne götürüldü. Mersin Üniversitesi Su Ürünleri Fakültesi İşleme Teknolojisi Anabilim Dalı Öğretim Üyesi Profesör Doktor Deniz Ayaz, Yunus'un balıkçı ağlarına takılması nedeniyle öldüğünün değerlendirildiğini söyledi. Ayaz, inceleme sonrası müze bahçesine gömülecek Yunus'un daha sonra iskeletinin çıkarılıp sergileneceğini kaydetti.
Bu yunusların ölümleri ve artan balıkçılık faaliyetinden kaynaklı bu yunusların ölümleri aslında hem Akdeniz ekosistemi için hem de Mersin ekosistemi için negatif sonuçları olacaktır. Deniz Canlıları Müzesi'ne götüreceğiz, gömeceğiz bu bireyi. Daha sonra da bunun iskelet sistemi Deniz Canlıları Müzesi'nde sergilenecek.